I can lose when you come from nothing. If I said I might have got about it, do you wanna play? I'd be like to meet you. Come on, come on, let's go.
Burger King'de bu dondurma 20 lira, 20 lira bu dondurma. Nefis. Burger dondurma hem de 20 lira. 20 liraya Burger dondurma.
Yeni üyelere tam 500 TL hediye. Sen de Misli'ye üye ol. Kazanmanın tutkusunu şampiyon oranlarla ve 500 TL hediye ile yaşa.
İkinci yarı itibariyle şaibesiz ve tertemiz bir ligdi hakemlik için demiş. Bu insanlarda algı yaratır. Eğer sadece ikinci yarının şaibesiz ve tertemiz olduğunu dile getiriyorsanız o zaman kişiler sorar. Sezonun ilk yarısı şaibeli ve kirli miydi diye sorar kişi.
Bir memorandum programına da hoş geldiniz. Hocam merhaba.
Merhaba.
Bugün Süper Lig'in 37. haftasında oynanan Beşiktaş Rizespor ve Göztepe Galatasaray maçlarındaki hakem kararlarını ve gündemi değerlendireceğiz. Hocam dilerseniz Beşiktaş Rizespor maçıyla başlayalım.
Olur.
Hakem Halil Umut Meler, dakika 32 Immobile Mossi mücadelesinde Immobile ceza sahası içerisinde yerde kaldı ve penaltı bekledi. Oyun devam etti. Bu pozisyon için yorumunuz nedir?
Burada hani topun düştüğü veya düşeceği yerden ziyade top oyun içerisindeyken Mossi'nin Immobile'yi net bir şekilde çektiğini, formasının sündüğünü görüyoruz. Bu pozisyon penaltı olmalıydı. Hakem bu pozisyonu atladı. Beşiktaş'a yine bir penaltı verilmeliydi.
Dakika 44 Rizespor'un kullandığı köşe vuruşundan sonra oluşan karambolde Beşiktaş lehine bir faul tespiti yapıldı. Bu tespit için yorumunuz nedir hocam?
Bu tespitten ziyade bir çekme, sonra Muçi'nin koluna gelen bir top. Burada Muçi'nin kolu doğal konumda mı değil mi? Tabii bunlar farklı yorumlara veya penaltı olup olmadığı yorumlarına kadar uzanır. Fakat burada öncesinde Udoko'ya, Beşiktaşlı futbolcuya Mossi tarafından yapılmış bir faul var. Hakem bunu değerlendirdi. Eğer bunu değerlendirmeseydi sonraki pozisyon ne olurdu? Tabii yoruma açık veya penaltı verse de öncesinde bu faul için VAR devreye girer miydi? Ama hepsinden önce bu faul doğru bir faul. Dolayısıyla burada faulle pozisyonu kesti. Sonrasındaki pozisyonda zaten yorumlamaya fırsat bırakmadı.
Dakika 46 Rizespor atağında Gedson Varesanovic mücadelesinde Rizeli oyuncular bir penaltı bekledi. Oyun devam etti. Yorumunuz nedir hocam?
Burada ilginç olan şu, Gedson'un sağ ayağıyla Veresanovic'in sağ ayağına eğer odaklanırsak hani bir şey olmadığını görürüz ama asıl burada müdahale Gedson pozisyonun içerisine girerken sağ ayağıyla dokunmuyor ama devamında sol diziyle Veresanovic'in sol ayağına, havadaki sol ayağına bir darbesi var. Bak ayak dışarıya doğru açılıyor hatta. Dolayısıyla bu pozisyon penaltı olmalıydı.
Dakika 47 Zekiri Svensson mücadelesinde hakem devam kararı verdi. Yorumunuz nedir hocam? Zekiri'nin eli Svensson'un yüzüne geliyordu bu pozisyonda.
Şimdi şöyle söyleyeceğim. Bununla birlikte ben bir de son saniyelerde olan Samet ve Paulista'nın pozisyonunu birleştirip konuşacağım. İkisi de, birincisi bir hava topunda Zekiri'nin elinin illegal yani kural dışı kullanımı neticesinde Svensson'un yüzüne geliyor. İkincisi de Samet kafaya çıkarken Paulista'nın kafasına yaptığı bir müdahale var. İkisi de elin ve kolun kural dışı kullanımı. Hem 10 kusurlu hareketten biri, yani ceza sahası içerisinde penaltı verilmesi gereken hem de sarı kartı gerektiren hareket. Fakat enteresan, herhalde hakemlerin orta sahada ve ceza sahası içerisinde bu tip pozisyonları değerlendirmesi veya VAR'ın kontrolü bu futbolcular kendini yere atınca oluyor sanırım. Yani burada iki pozisyon ortak özelliği Paulista'da, Svensson'da kafasını ve yüzünü tutuyor ama hani yere atmıyorlar kendilerini. Yere atmış olsalar hani belki oyunu durduracak veya oyun dışı kaldığında VAR'ın incelemesi mevcut olacak. Sanırım futbolcular bu iki pozisyondaki yere atmadığı için VAR'da es geçti pozisyonu. Halil Umut Meler de es geçti pozisyonu. Netice itibariyle hani bu maçta Halil Umut Meler'in 4 tane yani majör hatası var. Minimum yani baktığımızda işte Beşiktaş'ın lehine 3, Rize'nin lehine 1 penaltı olmak üzere. Ama şöyle bir durum var. Geçen seneden gelen Halil Umut Meler için yani şöyle muhakkak performans devamlı yükselen bir durum değildir. Zaman zaman yatay veya düşüş olacak. Ama işin acı tarafı bu sezon itibariyle Halil Umut Meler adına geçen senenin ve bir önceki senenin birçok büyük ve derbi maçlarının yükünü kaldıran fakat gerek dış etkenlerden gerekse kendisinin de tercihlerinden dolayı sonuçları itibariyle bu sezon çok olumsuzluk ve performans düşüklüğü yaşıyor. Bir de bu Merkez Hakem Kurulu ve Başkanı'nın Halil Umut Meler'e bir bakışı var ki bunun da yansıması. Şöyle ki düşünün, Türkiye'nin FIFA hakemi elit kategoride en üst düzeyde hakem bir yıl boyunca gerek kupa gerek diğer organizasyonlar veya ligin içinde bulunan hiçbir derbide görev almamış, görev verilmemiş kendisine. Yani belki de diğer liglere baktığımızda kendimizi o 5-6 tane üst düzey ligin içerisine koyuyoruz. Ya hem futbol hem hakemlik anlamında.
Eğer ki en üst düzeyde elitte var olup da o sezon boyunca kendi liginde büyük bir maç veya bir derbi yönetmemiş bir hakem var mı? Hiç zannetmiyorum. Ama bizim ülkemizde mesela en üst düzey hakemimiz maalesef bir sezon boyunca ne derbi ne de bir tek büyük maç almadı. Halil Umut Meler. Bu hem geçen seneden kaynaklı gelen, dediğim gibi kısmen dış etkenler, kısmen Halil Umut Meler'in tercihlerinin yansıması bu sezona, hem de bu sezon itibariyle Merkez Hakem Kurulu ve Başkanı'nın Halil Umut Meler'e bakış açısı bu sonucu doğurdu. Bu hiç iç açıcı bir durum değil.
Dilerseniz Göztepe Galatasaray maçına geçelim hocam. Hakem Batuhan Kolak. Dakika 22 Deniz Kerem Demirbay mücadelesinde Deniz yerde kaldı ve penaltı bekledi. Oyun devam etti. Yorumunuz nedir?
Burada hani herkes kalçaya bakıyor ama Kerem'in alttan sol ayağıyla sağ ayağına bir müdahalesi var. Burada hakem penaltı verse kimse bir şey diyemez. VAR'ın karışabileceği bir pozisyon değil şiddetli anlamında ama ben bu pozisyonda penaltıya yakınım.
Dakika 49 Ahmet Kutucu Nielsen mücadelesinde Ahmet ceza sahası içerisinde yerde kaldı ve penaltı bekledi. VAR uyarısıyla pozisyon öncesinde offside tespit edildi ve penaltı kararı zaten verilmedi. Yorumunuz nedir?
Yani burada asıl olan şu, verilse de dönerdi ama yani sahada hakem bunu penaltı olarak görmedi, vermedi. Daha doğrusu pozisyon görmedi. Net bir penaltı. İncelenirdi, yine offside'den dönerdi. Ama ne oldu? VAR hakemle konuştu. Bak dedi, bu penaltı dedi. Ama öncesinde offside var dedi. Bunu takımlara veya kaptanlara bu şekilde izah ettiği uyardı. Hani pozisyon offside olmasaydı net bir penaltıydı.
Dakika 69 Göztepe kalecisi Lis'in Ahmet'e olan mücadelesi sonrası Ahmet Kutucu yerde kaldı. Lis sarı kart gördü. Yorumunuz nedir hocam?
Bariz gol şansının tüm kriterlerin oluştuğu bir tablo. Oyuncuların konumu, oyunun yönü vesaire. Burada hakemi yanıltan topun sola doğru açılması. Fakat şöyle bir şey var. Hani bu top kaleye açı yaparak sola doğru açılıp bir 10-20 metre mesafeye gitse ve defans oyuncuların konumu itibariyle o mesafeye kadar Ahmet pozisyonu tekrar kontrol altına alıp topu onların yetişme olasılığını arttırır düşüncesi tamam. Fakat burada top sola doğru açılıyor. Yarım metre, bir metre. Yani kalecinin müdahalesi olmasa, yani kaleciyi oradan yok edelim. Ahmet'in o topu dokunduktan sonra tekrar hemen kontrol altına alıp o zaman içerisinde golü bulması net. Defanstaki konumdaki oyuncuların yeri itibariyle. Yani burada sola doğru açılsa da o top çok Ahmet'ten uzaklaşmıyor. Yani aslında bunun cevabı kaleciyi orada kapatacağız. Kaleci yokmuş gibi davranalım. Ahmet sola doğru hafif açtı. Kaleci orada yok. Veyahut kalecinin müdahalesi yok. Ahmet geçip o topu kontrol altına alır mı? Alır. Vuruşta gol yapabilir mi? Yapar. Net bir kırmızı kart dolayısıyla.
Dakika 86 Taha Eren Elmalı mücadelesinde Eren Elmalı yerde kaldı ve penaltı bekledi. Oyun devam etti. Yorumunuz nedir?
Net bir penaltı. Burada Taha kontrolsüz bir hareketle geliyor ve topa müdahale edemiyor. Eren'in topa müdahalesinden sonra Taha'nın Eren'e net bir müdahalesi var. Burada pozisyon çok açık bir penaltı.
Maçın hakemi Batuhan Kolak için yorumunuz nedir?
Yani eksikleri var. Tabii ki yetersizliği var ama hani tecrübe kazanacak. Yani umarım bu hafta mesela bazı arkadaşlar atandı. İşte Gürcan gibi, Batuhan gibi genç arkadaşlar. Bunlar işte önümüzdeki sezon itibariyle herhalde yapılacak klasmanda listeye alınacak arkadaşlar olsa gerek. Ama hani bunları da böyle Mehmet Türkmen gibi, Oğuzhan Çakır gibi böyle hemen hemen böyle arenaya atıp bir sezon içerisinde bu denli yıpranma durumu oluşturmadan step by step tecrübe kazandırarak bu arkadaşlar da eksiklerini kapatarak belli bir noktaya getirmek daha sağlıklı olur. Örneğin çok dikkatimi çekti. Gürcan Hasova penaltıyı veriyor Başakşehir Adana Demirspor maçında. Tam penaltı atacak. Yasin Kol, yani pozisyon öyle bir pozisyon ki ya sana göre bana göre bir pozisyon. Yani net penaltı olmadığına dair bir kanıt yok. Yani penaltı olduğunda veya olmadığında net kanıt sunman lazım hakemi çağırdığında. Ama hakemlik hayatında ilk defa VAR koltuğuna oturan Yasin Kol böyle bir pozisyonla Gürcan Hasova'yı çağırıyor. Yani neye dayanarak çağırıyor? Hangi protokol, hangi şey, yani kriterlere göre. Gürcan Hasova da gidiyor, izliyor. Hayır diyor, ben kararımın arkasındayım diyor, veriyor. Penaltıyı attırıyor. Diğer bir yerde Konya Alanya maçında futbolcu eğer Alanya o maçı kazanmasa çok büyük yani yankıları olurdu. Atıyor ve tam geçecek defans oyuncusu ayağını koşu yoluna uzatıyor ve futbolcu geçemiyor yani yanından. Çünkü ayağıyla genişletiyor ve bir nevi engelleme yapıyor. Pozisyon net penaltı, neresinden bakarsan bak. Ama VAR hakemi çağırıyor. Atilla Karaoğlan da bu kadar net bir penaltıyı monitörden seyredip hayır diyor. Yani bu iki pozisyon çok enteresan geldi bana. Yani değerlendirme, yorum anlamında, genel anlamda. Hani herhalde Atilla Karaoğlan'la Burak Pakkan'dan sonra ben de yabancı VAR'a uymayacağım hani diyerek bir çıkış mı yapmak istedi anlamıyorum ama şu iki pozisyonu birinde VAR'ın çağırması, birinde de VAR'ın haklı olarak çağırıp hakemin bu kadar net bir pozisyona katılmaması hani anlaşılır gibi değil. Bu hafta itibariyle bu pozisyonlar hani çok irdelenmeyecek, dikkate değer alınmayacak ama ve lakin bu ve bu düşüncede bu kararlara bu şekilde hakemin yaklaşımı önümüzdeki sezon itibariyle çok hani sorunlar yaratacağını bir göstergesi oluyor. Mesela Halil Umut Meler'le ilgili bir şey daha ekleyeyim. Bu dediğim gibi yani üzücü bir durum. Düşünsenize sizin elit hakeminiz. Bakıyorsun 3 tane final var. Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi, Konferans Ligi. Bir tane Alman, bir Romanyalı, değil mi? Bir tanesi de Bosnalı hakem. Ve bizim hakemimiz yani seviye olarak baktığında en düşük seviye. Konferans Ligi'nin 4. hakemi olarak. Yani yurt dışında da hakemlik anlamında ne kadar gerilediğimizin göstergesi ama bu hep işte hani bir yatırım yaparsın, sonuçları olumlu olur. Hani bazı şeyler hani yatırım anlamında diyeyim yaparsın, sonuçları bu olur. Çünkü öngörüsüzdür o planlaman, o yatırımın. Aynı bunun paralelinde işte yeni UEFA gözlemcisi olarak listeye ve o listeye de giden kişilerin bak yarın öbür gün maçlarda görev aldığında ne gibi dönüşler olacak seyredin. Görün. Bununla birlikte sosyal medyada gördüm Sayın Federasyon Başkanı. Tabii bunun öncesi ve sonrasında hani izlemediğim için bir kanalda açıklama yapmış. Sadece ama sosyal medyaya yansıyan bir cümle. Eğer sadece o cümle ise veya önü veya arkası yoksa o cümle ise eğer diyorum. Hani biraz tuhaf olmuş. Yani bardağın dolu ve boş tarafı yarı yarıya varmış gibi lanse edilen. Hani ikinci yarı itibariyle şaibesiz ve tertemiz bir ligdi hakemlik için demiş. Yani şunu söylemek istemiş. Şaibesiz, Türk Dil Kurumu'na göre leke olmayan, herhangi bir yanlışlık ve yolsuzluk olmayan, şaibesiz. Ben de şöyle düşündüm ya dedim, ikinci yarı yabancı var geldiğinden beri, mesela ikinci yarıdan itibaren geldi yabancı var. Acaba buna mı bağlıyor? Veya hani eminim bu niyet olarak söylememiş ama bu insanlarda algı yaratır. Eğer sadece ikinci yarının şaibesiz ve tertemiz olduğunu dile getiriyorsanız o zaman kişiler sorar. Sezonun ilk yarısı şaibeli ve kirli miydi diye sorar kişi. Hani ikinci yarısı itibariyle şaibesiz ve tertemiz diye bir ibare ve vurgu bu soruyu doğurur otomatikman. Evet, durum bundan ibaret.
Yorumlarınız için teşekkür ederim hocam.
Rica ederim.